Hepinize merhaba, bugün Fransa'dayız. Fransa'da iki tane Lego Store incelemesi yapıyoruz. Şöyle video geçmeden bir video like atarsanız, eğer kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olursanız çok iyi olur. Benim hakkımda, geçmiş gelecek videolar hakkında ve bu video hakkında da bir yorumunuz varsa yorum yaparsanız çok iyi olur. Şimdi huzurlarınıza videoya geçelim. Buralarda genellikle teknik setleri var. Teknik setlerini böyle görüyoruz. Burada çeşitli çeşitli setlerimiz var. Barad-dûr gördüğünüz gibi. Burada da yeni Temmuz'da çıkmış Toothless setimiz var. Buralarda genel olarak Marvel setleri var. İşte Fantastic Four, çizgi romanlara göre uyarlanan bir sürü Marvel seti var. Burada Batman'in sütunu var. Burada Star Wars'a geçiyoruz. Burada da Star Wars setleri var bakın. Burada bir tane mock katedral var. Çok iyi yapmışlar bence. Bakın. Burada genellikle architecture setleri var. Burada Mona Lisa seti var. Yine o mock katedralin aynısı. Burada Eiffel Kulesi var.
Elini tutuyor orada.
Friends setleri var.
Kadın böyle elini tutuyor.
Harry Potter'dan bazı setler burada. Yine Harry Potter. Yine Toothless ve de top makinesi. Fortnite ve de Super Mario setleri var bu kısımda da bakın. Bir de Sonic. Sergilerini de burada görüyoruz. Disney'in filmlere özel çıkardığı setler ve de Creator 3'ün 1 setleri var. Tabii ki yine sergileriyle beraber. Bir de botanik temasından bazı setleri buraya koymuşlar. Duplo setlerini de böyle buraya koymuşlar. Burada kendi mozaiğinizi yapabiliyorsunuz. Yine Disney'in bazı filmleri için çıkardığı setler ve de onların küçük büyük halleri.
Sergileri de burada. Lego ve Nike'ın yeni işbirliği Dunk seti de gördüğünüz gibi burada. Nike Dunk seti bir tane basket figürüyle geliyor. Yeni çıkardı. Genellikle BrickHeads'ler burada ve de küçük creator setleri ve de Lego Store özel setleri de burada. Eyfel Kulesi setinin sergilenmiş hali de burada hemen girişte duruyor bu arada. Botanik setlerini iki kısma ayırmışlar. Burada bir sürü botanik seti var. Burada da onların sunumlarını görüyoruz. Botanik setlerinin diğer kısmı da burada. Çok fazla sunum koymaları benim çok hoşuma gitti. Setlerin nasıl bir şey olduğunu, neye benzediğini fazlasıyla anlıyoruz. Architecture Paris ve de katedral setlerinin sunumu. Bir sütuna Jurassic World setlerini koymuşlar. Burada Dream setleri var yine sergisiyle beraber. Burada Ninjago setlerine geliyoruz. İrili ufaklı bir sürü Ninjago seti var. Bakın burada sergi. Gördüğümüz çoğu set 2025 seti. City setlerine geldik. Yine burada sergileriyle beraber bir sürü araç, denizaltı, kamyonet, tren yolu gibi gibi bir sürü city setleri var. Yapılmış özel mozaikleri burada görebiliyorsunuz. Fransızca yazılarla beraber tabi. Bakın burada bir kruvasan. Burada bir ressam figür. Büyük ihtimalle gerçek hayatta kıvırcık bir çocuğun yüzü gibi mozaikler burada yapılıyor. Camların önünde de Jurassic World, Star Wars gibi temalardan bazı setleri sergi için koymuşlar. Burada ise zafer takını MOC olarak yapmışlar ve onu fanus içinde sergiliyorlar. Mozaikleri yine görüyoruz. Zafer takı gibi, ressam gibi, Eyfel Kulesi gibi mozaikleri yine ön planda sergilemek için koymuşlar. Bir kısım Duplo. Disney setleri. Yine burada Friends setleri var.
Burada tabanlar var. Gri büyük tabanlar. Wicked setleri. Wednesday setleri. Harry Potter setleri büyük küçük fark etmeksizin yine Harry Potter var. Harry Potter setlerinin sunumu da yine aynı şekilde. Creator 3'ün bir setleri yine bu aynı şekilde. <clears throat> Pick-a-Brick duvarı. Buradaki Pick-a-Brick duvarları tabii ki de çok daha büyük. Mağazanın büyüklüğüyle doğru orantılı. Burada mavi ve yeşil tabanlar ve de Pick-a-Brick duvarında parça koymak için olan kutular burada. Burada bazı Minecraft setleri ve de klasik setlerini yan yana koymuşlar. Sunumları aynı şekilde. Lego Store özel setleri, Ninjago'nun spinnerları ve de bazı küçük setleri, briketler ve de Lego takıları, böyle bunların büyük kılıç elleri de var biliyorsunuz. İzmir'deki Lego Store'da da var. Ve de yine özel Lego Store setlerini burada görüyoruz. İzmir'de olduğunu söylediğim şeyler bunlar. Bakın burada da var. Burada bir sürü çeşit çeşit anahtarlık var. Silver'dan altınına, Loki'sinden Donald Duck'ına, Groot'undan Loki'sine, Gwen'inden Iron Man'ine, Yoda'sından Özgürlük Anıtı'na bir sürü anahtarlık var. Lego'nun özel bardaklarını burada görüyoruz. Yine özel setler. Bunlar özel saklama kapları. Yine Lego Store'un özel setlerinden. Bunlar da özel setler. Formula 1'in CMF serisi burada. Bunlar da Mart'ta çıkan Speed Champions Formula 1 setleri. Bu Lego Store'umuz bu şekildeydi. Şimdi Disneyland'deki Lego Store'a geçelim. Evet, şu an Disneyland'deyiz. Gerçekten çok büyük, gerçekten fazlasıyla kocaman bir yer. Birazdan Lego Store'a geçiyoruz. Lego Store'da görüşürüz. Şimdi Lego Store'a gidiyoruz. Lego Store karşımda. Hadi bakalım. Evet, Disneyland'deki Lego Store'a geldik. Önünde Lego'dan yapılmış Disney'in motifleri var. Peter Pan, Elsa, Mickey Mouse'un eşi, Mickey Mouse'un kendisi, şato gibi gibi bir sürü Lego'dan yapılmış motif var. Bakın böyle girdiğimizde de böyle burası bizi karşılıyor. Koskocaman bir yer. Şimdi tanıtmadan önce her zaman olduğu gibi ne alacaksak hemen alalım. Bitme riski odur budur. İşimizi garantiye alalım ve de alacağımız setleri seçelim. Bu gelsin. Tamam mı hocam? Legends'tan bu seti aldım. Bu bir. Sonra geldim. Buradan Türkiye'de şu an stoklarının olmadığı ama retired olmayan çok güzel bir set var. Wolf Mask Dojo. Seni aldım. Üstüne gittim. Rogius McDragon Rider'ı aldım. Bunları öncelikle bir aldım. Şöyle mesela bir çekeyim bakın. Böyle. Ve şimdi bunları ödeyelim ve de hemen gezmeye, vlogumuza geçelim. Burada Duplo setleri var. Duplo setlerini burada sergileriyle beraber görüyoruz. Sonra burada Disney'e geçiyoruz. Disney'in çoğu seti yine burada aynı şekilde var. Burada da yine Disney setleri ve sergileri beraberinde devam ediyor. Bakın Disney. Burada Friends'e geçiyoruz. Friends yine burada yeni setleriyle beraber ve yine sergileriyle beraber bolca mevcut. Burada bir Creator 3 in 1 var. Lego Store özel setleri var. Bir botanik sergisi ve de botanik çiçekleri var. Harry Potter'a geldik. Harry Potter'lar da bu şekilde. Burada Creator 3 in 1 setleri devam ediyor bakın. Sonra burada City setlerine geliyoruz. Burada bir tık raylar var. Diğer türlü yine City. Bildiğimiz gibi. Aynı şekilde. Burada klasik ve de bazı özel tekli setlere geliyoruz. Satranç, Lego figürü. Burada şöyle Horizon Adventure setleri. Animal Crossing setleri. Fortnite setleri yine aynı şekilde. Sonic setleri de burada var. Sergisi de burada.
Super Mario'ya geçiyoruz burada. Super Mario setleri var. Aşağıda ve yan tarafta ise Minecraft setleri var. Yine irili ufaklı bütün setleri buraya koymuşlar. Hemen onun yanında ise Jurassic World setlerini görüyoruz. Burada Lego Store özel çiçek setlerini yine görüyoruz. Botanik setleri burada var. Burada Hokus Pokus seti var. Smoking Kedi. Yıldızlı Gece. Hemen yanlarında ise bazı Ideas ve de Icon setleri var bakın. Gördüğünüz gibi. Teknik olmayan arabalar. Burada bir adet Transformers setimiz var. Sherlock Holmes seti. Everyone is Awesome seti. Burada da Yüzüklerin Efendisi setleri var. Hemen onların yanındaysa bazı Icon setlerini görüyoruz. Teknik setlerine geldik burada. Bir sürü teknik seti var. Formula 1'in setleri. Burada büyük Formula 1 setleri var bakın. Red Bull, Ferrari. Bu da Mart 2025'te çıkmış setlerin sergisi. Burada setlerin kendileri var. Super Mario'nun diğer setleri. Fortnite, Batman, bazı Marvel setleri. Onların sergileri. Bakın burada Batman devam ediyor. Sağda Marvel var. Burada parçalı figürler büyük. Star Wars setleri de yine aynı şekilde. Razor Crest.
Burası bütün olarak böyle Star Wars. Burayı da çok iyi bir alan yapmışlar. Ninjago ve Dreams var sadece. Ninjago setleri bu şekilde. Dream setlerimiz de burada bir alana konulmuş. Burada ise bir tane 3'in 1 Creator setini sergilemişler. Bir tane de Friends setini sergilemişler. Insiders hakkında dijital bir reklam alanı var. Buraya kırmızı bir birik konulmuş. Yine sergideki setler. Nike'ın yeni işbirliğiyle çıkan seti. Dunk seti. Star Wars için yapılmış bir alan. Onun küçük böyle setlerini koymuşlar buraya. Ve yine sergi. Burada Star Wars'un bazı biriket setleri var. Jurassic World'un bazı setleri bakın. Sergide de aynı şekilde. Marvel, DC, Transformers gibi serilerin burada biriketleri var. Burası da bölümün sergisi. Architecture setleri ve de Eiffel Kulesi'nin seti var. Yine Lego Store özel setlerinden bazıları. Creator burada. Burada Disney'in biriket setleri var.
Olha, é aqui, está aqui, outra vez.
Wicked'ın bazı setleri burada bakın görüyoruz. Wednesday'in setleri. Blue diye bir Lego teması.
Sergisi de burada. Güzel ve çirkin seti. Hemen üstünde mavi taban. Disney'in bazı setleri. Ve de burada yine Speed Champion setleri var. Araba setleri var. CMF serisi var. Yine aynı şekilde kırmızı Lego tuğlası burada da var. Setlerin sergilenmesiyle beraber tabii ki. Burada kendin yap yeri var. Kendin yap yeri bizimkinden birazcık farklı. Daha böyle bir sürü bölmeye ayırmışlar. Pick-a-Brick duvarı gerçekten çok büyük. Diğer Lego Store'da olduğu gibi bir sürü çeşit parça var. Burada dün de gösterdiğim gibi mozaik artlar var. Duvarın bu kısmına geldiğimizde yine burada bir sürü parça görüyoruz. Aynen bu şekilde. Burada da yine genellikle aynı parçaları bulunduran farklı bir kendin yap yeri var. Bu Türkiye'deki yeni tarz Lego Store'larda da var böyle. Daire şeklinde. Koyduğumuz alan daire. Bakın. Lego Store'un tam ortasında da Disneyland'de olduğumuz için bir sürü Marvel karakterinin ve de bazı Disney karakterlerinin Lego'dan yapılmış hali var. Bakın mesela bu Shuri, Iron Man, Spider-Man. Burada ise deniz dalgalarıyla beraber konulmuş bir Mickey Mouse. Burada Darth Vader ve de Luke Skywalker var. Yine Lego'dan yapılmış bir biçimde. Mickey ise buradan çok rahat bir biçimde görülüyor bakın. Deniz dalgalarıyla beraber. Pick-a-Brick duvarının hemen önünde ise print ile beraber kendin yap Lego yeri var. Yani size şöyle göstereyim. Siz buradan baskıyla beraber tamamen kişiye özel mini figürler yapabiliyorsunuz. Buralarda da biraz karşı karşıya iki tane ödeme yeri var. Burası da girdiğimiz yerin hemen solunda Gift and Purchase bölümü. Ücretsiz verilen şeyler hakkında bilgi yeri. Evet, bir Lego Store vlogunun daha burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, eğer kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim hakkımda, geçmiş gelecek videolar hakkında ve bu video hakkında bir yorumunuz varsa da yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Legosuz kalmayın.